Selamun aleyküm. Selamun. Amin.
Ağam ben yapmadım ağam. Vallahi ben yapmadım. Ben kimseyi soymadım ağam. Ağam ben yapmadım. Yeminle yapmadım ağam. Yeminle kimseyi soymadım ağam. Benim bir suçum günahım yok ağam, yemin ediyorum. Ağam ben yapmadım.
Tabii tabii, aha bu zindanda herkes masum. Tek bir suçlu yok.
Doğru söze iman ancak iman edilir.
Madem bir suçun kusurun yoktur, o vakit ne ararsın zindanda şeyh efendi?
Sizleri ziyarete gelmişim Sencercan. Hem zindan iyidir. Hele ki şu curcunalı vaziyet içinde. Kötü olaydı, Yusuf girer miydi zindana? Yahut onun girdiği yer kötü kalır mı? Size Hazreti Yusuf'un hikayesini anlatıvereyim mi yarenler? İşitmek ister misiniz? İyi, anlatıvereyim de dinleyin o vakit. Herkesin hesapları vardır. Yakup oğlu Yusuf'ta gelecek görmüş, onu kardeşlerinden korumaya çalışmış idi. Kardeşleri, babaları kendilerini daha çok sevsinler diye Yusuf'a tuzak kurmuşlar idi. Kervan sahipleri kuyuda buldukları Yusuf'tan çekinerek daha değerli olmasına rağmen az bir fiyata satmışlardı onu can pazarında. Ve en son olarak şehrin valisi de onu kendisine evlat edinmek amacıyla satın almıştı. Ancak olaylara hükmeden Allah'tı.
Ve Allah tüm hesap yapanların üstünde hesap yapan idi. Valinin karısı bu evlerinde büyüyüp genç bir delikanlı olan ve Allah'ın güzelliklerle bezediği Yusuf'a alakasız kalamadı. Meşhur kıssadır ki herkesçe bilinir. Valinin karısı Züleyha'nın iftirasıyla zindana atılır Yusuf. Ama Yusuf zindana atılmaktan hiç şikayetçi değildir. Tam tersine açar ellerini göğe, dua eder. Rabbim der, bu zindan bana bunların çağırdığı şeylerden daha sevimlidir. Eğer beni onların tuzaklarından korumazsan onlara meylederim. Sonunda onlara benzerim ve günahkarlardan olurum. Duasını kabul eden Rabbim onu zindanda tuttu. Nefsiyle bir başına dünyanın cümle meşgalesinden uzaktaydı. Döndü, içine baktı, okudu. Sonra Rabbinin ona verdiği bir kabiliyet ile zindandaki mahkumların rüyalarını yorumlamaya durdu. Söylediği her şey gerçekleşirdi. Yusuf bunun Rabbinin kendisine bir hediyesi olduğunu ısrarla anlatır idi. Zira ki onun tek emeli haktan geleni halka vermek idi. Yusuf zindanı artık hak sözünü tebliğ ettiği bir dersliğe çevirmişti. İnsanlar zindanları doldurmakta, Yusuf da onların gönüllerini hak sözüyle doldurmaktaydı. Kıssanın gerisi herkesçe malumdur. İşte o sebepten Yusuf'tan beridir ki, zindanlar hakikatin irşad edildiği medreselerdir. Medrese-i Yusufiye derler bunun adına da. Bu işlerde böyle oluverir işte azizim Sencer. Düşün bakalım o vakit. Dışarısı mı zindan, içerisi mi? Dışarıda mı zindan, yoksa benden içeri mi?
Allah ya Allah. Allah ya
Gözün aydın Şeyh Baba.
Allah. Geldiniz mi canlar? Estağfurullah. Aynısı sende de var. Eh, bize müsaade pirim Sencer. Estağfurullah. Ne vakit istersen gel. Bir çorbamızı içersin fakirhanemizde.
Ama Şeyh Efendi, dergaha çağırdığınız Sencer, Nallıhan'ın en azılı hırsızlarındandır.
Hepimiz bu pazardan birer kefen çalmaya geldik. Görsek dahi inanmayız evlat. Mal kimin, mülk kimin, sahibi kim, hırsız kim?
Siz bilmezsiniz, tanımazsınız diye deyivereyim dedim şeyhim.
Hepten ihtiyarlamışsın. Unuttun neyin var neyin yok.
Eyvallah. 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 Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
İllahu.
Safalar getirdiniz şeyhim.
Getirene götürene şükürler olsun Kasım'ım.
Hoş gelmişsin ağam.
Hoş gördük Kasım.
Hoş gelmişsin Yunus.
Hoş gelmişsin efendi. Merakla kıldın bizi.
Hoş gelmişsin baba.
Gidemedik bir yere. Yunus'la Mesut Ağa tutup çekti bizi gittiğimiz yerden. Hadi siz fakirhanemize buyurun. Biz de biraz hasret giderelim pirlerle.
Vakit gelmiştir artık efendim. Şimdiden tezi yok. Yola çıkmam gerek.
Yola çık, yoldan çıkma.
Olacakların en hayırlısı olmuş olandır. Yol bura varır demek ki. Tutup da yolun istikametini çevirecek değiliz ya. <laughs> Yeni yoldaş bulmuşsun kendine, aynalı pirim.
Olmadın mı? Ölmedin mi? Olmadın mı? Ölmedin mi? Olmadın mı? Ölmedin mi?
Ee, nerede kadılık edeceksin?
Konya'ya varanda öğreneceğim başkadılıktan.
Nasıl varacaksın ya Konya'ya?
Atım vardır handa.
Can canın sahibi olur mu ki?
Bir dostumundur Konya'dan. Git var gel diye emanet vermiştir.
Derviş olsan derim ki, can üstüne can olmaz. Hadi. Hele var çık da bak bakalım nere varır yollar.
Allah ömrünüze bereket versin. Üste gök, altta yer durdukça dert tasa vermesin.
Yaşayalım görelim. Hele görelim Mevlam neyler. Neylerse güzel eyler.